Selamünaleyküm. Allahu Teala En'am suresi yüz yirminci ayetinde şöyle buyurmaktadır. وَذَرُوا ظَاهِرَ الْاِسْمِ وَبَاطِنَهُ اِنَّ الَّذ۪ينَ يَكْسِبُونَ الْاِسْمَ سَيُجْزَوْنَ بِمَا كَانُوا يَقْتَرِفُونَ. Günahın açığını da gizlisini de terk edin. Çünkü günah işleyenler yaptıklarının cezasını mutlaka çekeceklerdir. Zira Allah katında günahın gizlisi diye bir şey yoktur. Günahın gizlisi kulun kuldan gizlediği günahtır. Allah gizliyi de açığı da bilir. Gecenin karanlığında işlenen günahı da bilir, çölün ortasında gizlenen günahı da. Sosyal medyada gizli isimlerle işlenen günahları da bilir, rumuzlu isimlerle, fake hesaplarla işlenen günahları da bilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günahı şöyle tanımlamıştır. Günah senin kalbini rahatsız eden ve insanların haberdar olmasından hoşlanmadığın şeydir. Günahların hiçbir türlüsüne yaklaşmamak gerekir. Buna küçük günah, büyük günah, açıktan işlenen günah, gizli işlenen günah, kullara karşı işlenen günah, Allah'a karşı işlenen günah, canlılara ve tabiata karşı işlenen günahların tamamı da dahildir. Kul günahını kuldan gizleyebilir. Kimsenin görmediğini düşündüğü bir yerde günaha düşebilir. Kimsenin bilmediği bir yerde başkasının malını çalabilir. İsimsiz bir şekilde birilerine iftira atabilir. Sahte isim ve ünvanlarla insanları kandırabilir. Ama bunların hepsi kulun günahını kuldan gizlemesidir. Allah için gizli diye bir şey yoktur. O gaybı bilir, kalplerde geçeni bilir, sırları bilir, gündüz işleneni, gece işlenenleri bilir. O her şeyi bilir. Herkes ister günahını açıktan yapsın, ister gizli yapsın, işlediği şeylerden hesaba çekilecektir. İşte bizler de bu bilinçte olmalıyız. Biz Allah'ı göremesek de o bizi görmektedir. Bu bilinçle hayatımızı sürdürürsek zaten birçok günahtan kaçınırız. İnsanların olmadığı yerde onların gıybetini yapan, insanların görmediği yerde temiz malların içine kötü malları karıştıran, insanların görmediği yerde hileli mal satan biri herkesten gizlenebilir. Ama gaybın anahtarları elinde olan Allah'tan asla ama asla gizlenemez. Çünkü Allahu Teala her şeyi bilir. Rabbim bizleri günahın her türlüsünden muhafaza buyursun. Bizlere murakabe, yani Allah'ın bizi sürekli gözetlediği şuurunu nasip etsin.